İtalya'da gayri safi milli hasıla beklentilerin üzerinde geriledi. Mario Monti başkanlığında kurulan teknokratlar hükümeti yönetimindeki İtalyan ekonomisinde daralma 2011 yılı 3. çeyreğinden beri aralıksız devam ediyor. Nisan-Temmuz döneminde ekonomi üst üste 4 ay gerileyişini sürdürürken İstatistik Kurumu'nun verilerine göre bu oran son çeyrekte 0.6 olan beklentinin de üzerine çıkarak 0.7 oldu. Yıllık bazdaki daralma oranı ise %2.5. En çok dikkat çeken gerileme endüstri ürünlerinde oldu. İtalyan endüstrisinde daralma 2012'nin ilk çeyreğinde %1.7, yıllık bazda ise %8.2. Alınan kemer sıkma önlemlerinin ardından İtalyanların tüketimi kıstıkları da görülüyor. Tüm bu rakamlar 2014 için %0.1 bütçe açığı hedefleyen Mario Monti'yi şimdiden zorlayacak gibi duruyor. 2012 sonunda hükümetin beklentisi %1.2 seviyesinde bir küçülmeydi. Bazı ekonomistlere göre bu oran iki katına dahi çıkabilecek. İtalya'da Monti hükümeti 4,5 milyar euroluk yeni bir önlem paketi açıklamaya hazırlanıyor. Hükümet bunun öncesinde bir güven oylamasına gitti. Parlamentoda 489 parlamenterden 403'ü hükümetin beklentisi yönünde oy kullandı.
Lannutti e Marinaro.